Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Hediye. Bu videoda kalıcı ojenin çeşitlerden şu andaki trend Hailey Bieber'ın tırnakları nasıl yapılır beraber göreceğiz. O zaman başlıyoruz.
Şimdilik ilk önce normal ojelerimizi siliyoruz. Sonra törpüyle beraber şekillendiriyoruz tırnaklarımıza. Törpüden sonra ince bir törpüyle, bufferle beraber tırnak yağlarımızı alıyoruz. Burada danışanımız e, manikür istemediği için manikür yapmadık hiçbir şekilde ve kalıcı oje için hazırlıyoruz. Sonra primer sürüyoruz. Base coat sürüyoruz. Ben bu arada Kodi marka ve rubber base kullanıyorum. İyice dibe gelmeden her yere sürüyoruz ve kenarlardan da kapatıyoruz. Bu arada ben birkaç simli oje kullanacağım. Danışanımız tırnakları sarı olduğu için biz çözüm bulmak için simle beraber kapatmaya çalıştık. Ve base coat şekilde dibe gelmeden kalıcı ojemize sürüyoruz. Çok ince ve kapatıyoruz. Sonra rakı beyaz rengimize başlıyoruz. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. İkinci katı sürüyorum. Ve aynı şekilde kapatıyorum iyice.
Ve sonra top katımıza sürüyoruz. Ve krom tozlardan kullanıyorum burada. Ve basa basa yavaş yavaş iyice aşağıya doğru geliyorum. Ve fırçayla temizliyorum. Sonra bir kat daha top katımızı sürüyoruz. Ve sonu.
Bu videoda kullandığım ürünlerle ilgili de açıklama bölümünde link bırakma olacağım. Temin etmek isteyenler için gidip oradan bakabilir. Ayrıca Instagram'ın profilimde bırakmış olacağım. Aklınızda takılan bir soru varsa aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Videoda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.